Nasıl?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lethal Company oynuyoruz.
Oğlum fena.
Yanımda Zegzons, Berk Hoşgör var.
Yes sir, Kingster.
Oyunu bu sefer gerçekten biz de bilmiyoruz. Deneyip öğreneceğiz.
10 dakika önce aldık.
Maceramıza 10 dakika önce aldık. Maceramıza başlayalım şimdiden. Oyunun amacını bize anlatır mısın Berk?
Şimdi biz bir şirkette çalışan olarak metal hurdacı olarak çalışıyoruz. Amacımız da gittiğimiz yerlerden metal toplayıp şirkete satmak. Tabii bunları yaparken bazı arkadaşlarımız bize eşlik edecek.
Yani doğrusu biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ananı sikeyim. Berk. Ne gelmeyince şimdi evet dedim, bu başka yere mi gitti amına?
Evet. Korktun değil mi artık?
Burası boş. Bu silah boş. El feneri almadın mı oğlum sen?
O gelmedi galiba ya.
Nasıl gelmedi ya?
Dolandırıldık oğlum.
Para gitti mi?
Gitti ama olsun. Biz toplayacağız zaten. Bak bunları alman gerek mesela.
Onlardan nereden buldun onu?
Nereden buldun metal?
Önümü göremiyorum ki amına koyayım.
Burası bu kadar zaten. Gel diğer tarafa gidelim de.
Geliyorum orospu.
<laughs>
Bu ne? Basılmıyormuş. Kırmızı bir tane düğme gördüm. Oyunu bilmediğimiz için beraber de...
Oh.
<laughs>
Oğlum kapı kapat. Çok fazla sessiz gibi ha. Değil mi Kings?
Işık yok amına koyayım. Evet.
Oğlum orada bir şey var, onu alayım
Oğlum nereye gittin? Nereye gittin?
ben. Bak şurada. Aa, bu ne lan? Hadi.
Ananı.
Allah ya.
Burada çıktı.
<laughs> Aslında bombaymış.
Oha! Orta parmak çekiyorum lan.
Bir dakika. Nasıl yapıyor?
Orta parmak. Bu ne amına? Ha, elimle işaret ediyorum şu.
Kilitli. Buradan gidelim.
Burası geldiğimiz yer mi?
Hayır ya. Farklı yer burası.
Hayır. Aa düş.
Atlayabiliyoruz galiba.
Atlarsan atlarım.
Atlıyorum ben.
Bekle.
Hiçlik var, ananı sikeyim. Gel Berk Hoşgör. Kapı kilitli.
Buraya bakalım.
Arkadakine bakalım. Arkadaki kilitli. Burası da kilitli. Burası açık. Berk.
Evet.
Neredesin?
Buraya. Oğlum birbirimizi kaybedersek bir daha bulamayız. Oğlum bir şey arıyor burada.
Ananı
Ne oldu?
direğe çarptım amına koyayım.
Salak. Ben neredesin?
Kilitli burası. Berk buradan nasıl çıkacağız? Berk kaybolduk.
Gel. Beni takip et.
Sen neredesin?
Oğlum dur, kaybetme birbirimizi.
Berk'in hafızası çok kuvvetlidir arkadaşlar. Aynı balina gibi.
Burası çıkmaz sokak sonra. Tek yön dön.
Geliyorum orospu. Biz sanki buraya az önce geldik. Yo, o. Çıkış, çıkış, çıkış.
Bir şey bulamadık ya.
İki tane metal bulduk oğlum, yeter.
<laughs> Adamlar çok iyi. Recep bir şey arıyor Recep.
<laughs> Berk bir şey geliyor.
Oğlum çık, yangın çıksın da çık.
Çık çık. Lan Berk nereye gittin?
Oh.
Amına koyduğum nereye gittin?
Allah'ım. Ya benim biraz bozuk da o yüzden
Ya hay arkada.
onu farklı.
Bizim uzay gemisi nerede ya?
Gel bulacağım ben sana. Recep yürüyen neydi ama? <laughs>
Bilmiyorum ama çok hızlı yürüyordu. Çıkmak da bence iyi bir karardı. Bak girdiğimiz yer şuraymış.
Hı.
Yol silindiri. Biz bunları iki tane burada götürsek kabul ediyorlar mı acaba ya? Hocam Beşiktaş hakkında yorum yapar mısınız? Hocam eve gideceğiz ya. Hocam Beşiktaş hakkında yorum. Hocam Beşiktaş iyi olsa. Gold Scrap.
Bunları buraya mı koymamız lazım? Aynen. O sıra ben de kontrolü ayarlayayım.
Bizim el feneri nerede ya?
Müzik farklı bir yere götürsene bakayım. Her yer yani.
Gidiyor muyuz? Gidiyoruz.
Galiba. Oğlum kapıyı kapa.
Benim elimde olan bir şey. Evet, benim elimde olan bir şey.
Bana çok paranoyaksın.
Bana tembel dedi galiba. Lazy tembel demek mi lan?
Aynen.
<laughs> Bu oyun beni tanıyor adamı.
<laughs> Şimdi bizi farklı bir yere götürecek.
Landship mi diyeceğim lan? Landship diyorum.
Tamam.
Random seed. Ananı sikim, ne oluyor? Hocam evi...
Bak sağ.
Berk bu ne? Berk bir şeyler uçuyor amına.
Biz gene aynı yere geldik ama farklı bir yer. Yok, farklı yer galiba.
Nasıl ya?
Farklı değil mi?
Yo, aynı yere geldik biz.
Tamam olsun, bir daha bakalım. Tam bakamamıştık.
Geçmişten şimdiye geldik. Ananı sikeyim.
Sağa tıklarsan bu arada şey yapıyor. Tarıyor etrafı.
Nereye gidiyorsun?
Üste çıkıyor.
Gel lan, oraya gittik ya.
Gel gene. Tamam.
Ya ne bir şey olma amına koydu.
Ya gel, belki yenilenmişsin lootla.
Ya hocam keşif yapacağı. Ben oraya girmem oğlum, orada bir şey fena koşturdu.
Ya Cenks. Sen nasıl yayıncısın, YouTuber'sın? Öyle olmaz ama. Korkmadan gireceksin her yere.
Gelmiyorum ki amına koydu.
Değişmiş oğlum bak işte. Tamam.
Ya ananı sikeyim, beni kapattı.
Buraya girme. Buraya girme.
Beni kapattı.
Oraya ben girdim. Kapkaranlık. Önden baba mıyız? Anladım.